Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün mutfakta değiliz, odamda değiliz. Bugün neredeyiz? Banyodayız. Bugün şöyle ki güzel böyle bir cilt bakımı yapacağız. Malum karantinadayız artık, hani herkes ne yapsam, nasıl vakit geçirsem diye düşünüyor. O yüzden en güzel örnek kendimize zaman ayırmak, kendimize vakit ayırmak. Ders çalıştıktan sonra tabii ki de. O yüzden şöyle bugün size güzel böyle bir cilt bakımı, güzel bir maske tarifi vereceğim. Her şeyden önce güzelce ilk önce duşuma gireceğim. Şöyle bir terimden, şeyimden, <laughs> sıcaklığımdan arınacağım. Sonrasında kameramı tekrar açacağım. Duştan sonra gözeneklerim de şöyle bir açılmış olacak. Sonrasında güzel böyle bir maske tarifimle sizlerin karşısına geçeceğim. Şimdi yeniden merhaba. Şimdi ne yapıyorum? Güzelce duşuma girdim, çıktım. Ojelerimi yeniledim. <laughs> Çünkü 2 gündür falan aynı ojelerle takılıyordum. Duşa girmeden önce şöyle bir güzelce çıkardım. Yenisini duştan çıktıktan sonra da yenisini güzelce sürdüm. Şimdi güzelce bakımımıza geçeceğiz. Bakımımız o kadar kolay ki. Şimdi şöyle ki dışarıda satılan ürünlerle evet yapabiliyorsunuz ama çok yani maliyetine uyan var, maliyetine uymayan var. Ve şöyle ki evde yapılan maskenin daha verimli ve daha doğal, niye doğal diyemiyorum ya? Daha doğal. <laughs> Daha doğal olduğunu düşünüyorum. Evet, bunun için ne yapıyoruz? Bugün maske yapıyoruz. Doğal bir maske yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Maya ile yapıyoruz. Şimdi şöyle ki bir paket maya var ama ben asla bunun bir paketini kullanmayacağım. Onun için şuradan makas. Şimdi şöyle makasla şöyle yapın ki bunun üstündekiler aşağı insin. Bu önemli bir detay. Sonra şöyle fıştık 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 kestik bunu. Şöyle bir tane ben kap aldım. Bu kabın içine, bu arada bu kuru maya ama bunu yaş mayayla da yapabilirsiniz. Bizde yaş maya yoktu açıkçası. 1, 2. 2 çay kaşığı yaş maya koydum. Ay, kuru maya koydum. Kafam çok dağınık. Sebebini de söyleyeyim. Biraz önce ojelerimin falan kurumasını beklerken ve saçlarımın biraz da kurumasını beklerken Instagram'da bir videoya denk geldim ve gerçekten inanılmaz üzüldüm. Yani içeriğinden, yani sizi de üzmek istemem açıkçası bahsederek. Ama hani kendim Hayvan beslediğim için asla değil. Kendimin canlarım, yani canlarım olduğum için evde bir canlı beslediğim için asla değil. Ama gerçekten inanın ki ben evde kedi ya da başka bir canlı beslemeseydim, kesinlikle sevmiyor olsaydım bile dışarıdaki yaşayan hiçbir canlıya kesinlikle zarar vermezdim. Ve neden herkes böyle düşünmüyor? Neden kimsenin şu vicdanı olduğu kimsenin aklına gelmiyor? Gerçekten bu konu beni inanılmaz üzüyor. Çünkü hoş bir şey değil. Yani hatta kapımı kapatayım. Çünkü annem de inanılmaz çok üzüldü. Duymasın şimdi benim tekrardan bu konudan bahsettiğimi. Yani gerçekten hiç hoş değil. Eğer sevmiyorsanız bile olabilir. Her canlıyı seveceksiniz diye bir şey yok. Ama ben bunu asla kabul etmiyorum. Hayvan sevmiyorum lafını asla kabul etmiyorum. Ama evde bakılmasını doğru bulmayan kişilere hak verebilirim. Ama sevmiyorsanız bile zarar vermek hakkınız değil. Gerçekten değil. Eğer beni izleyen biri aralarım, yani herkesin içinden beni izleyen biri de hayvan sevmeyen biri ise ve bunu gerçekten canlara zarar veren biri ise lütfen yapma. Çünkü onların da bir canı var ve kimse sana onun canına, hayatına son verme vasfını sana kimse vermiyor. Ve unutmayalım, bu dünyadan sonra bir de öbür dünya var. Yani çok dine girmek istemiyorum açıkçası. Hani çok din kültürü dersi gibi olsun istemiyorum. Ama gerçekten modum çok düştü. Hatta hani videonun devamını bugün çekemeyecek kadar düştüm. Çok üzüldüm. Belki karşınıza çıkmıştır, bir kediyi bir kadın ayağıyla eziyor. Yani o kadar kötü bir şey ki yani yapmayın. Gerçekten yapmayın. Çok kötü bir şey. Yani nasıl anlatsam bilmiyorum ki onu izlediğinizde hani buraya koymak gerçekten istemiyorum. Çünkü bu görüntülerle bir daha muhatap olmak istemiyorum. Ama lütfen yapmayın. Çünkü bu asla hoş bir şey değil. Yani kelimeler birleştiremiyorum çünkü çok üzücü. Biraz önce 10 dakika boyunca ağladım. Toparlamam çok uzun zaman aldı. Ya yani çok yazık ya. Yani bu moda düştüğümüz için, bu hale geldiğimiz için gerçekten çok yazık. Lütfen Allah'ın verdiği canı kimsenin almak hakkı değil. Şimdi toparlanıyoruz. Tamam, toparlanıyoruz. Ne yapıyoruz? 2 çay kaşığı buraya kuru mayamı ekledim. Sonrasında şu saçımı şöyle şuradan toplayayım ki hani maske sürerken önüme gelmesin diye. Şöyle bayağı da topladım ha. Asla toplayamamam peki. Bu tokaları niye bu kadar sert yapıyorlar? Yani evet, söylenirken açıldı. Tamam, şimdi bayağı saçma topladık ama neyse. Uf, hiç olmadı. Tamamdır bence, şimdi toplandı. Ne yapıyorum? Şuradan iki, ya buradan da su alması saçma oldu ama. Tamam. Şuradan hatta böyle göz kararı böyle biraz su ekleyin. Ve şöyle karıştırın.
Bu maya içinde çözülmesi gerekiyor. Topak topak oluyor ilk aşamada ama çözünecek. Çözünmesi için karıştırın. Benim bir arkadaşım vardı. Yüzü böyle çok akne doluydu ve siyah noktası çok fazlaydı. Bir de şöyle yağ bezesi dediğimiz olay, saçımı o kadar saçma topladım ki çok özür dilerim. <laughs> Bir de şu hani yağ bezesi dediğimiz olaylar var. Onlardan çok fazla vardı yüzünde. Sonrasında ben dedim ki bak ben bir tane maske yapıyorum. Sen de bir dene istersen. Denedi ve gerçekten hani gözle görülür bir fark elde ettik. Yani bunu kesinlikle denemenizi istiyorum. Bunun içine işte ne koyabilirsiniz? Bence hiçbir şey koymayın. Maya ve su. Fix. Bir de şöyle yapabilirsiniz. Eğer cildiniz kuru bir ciltse, benim cildim çok kuru bir cilt değil. Değil mi anneciğim? Eğer cildiniz kuru bir ciltse su yerine süt koyabilirsiniz. Öyle bir farklılık yapabilirsiniz. Şimdi şöyle ki ben biraz fazla su eklemişim. Kafam dalgın dediğim gibi. O yüzden böyle birazcık daha maya ekliyorum. Ama siz hani dikkat edin suyu fazla eklememeye. Yani bu böyle biraz yoğun olacak aslında. Benimki mesela sıvı oldu ya. Şey kıvamında olacak böyle. Böyle sürülebilir kıvamda olacak. Tamam mı? Şimdi güzelce yapıyoruz. Ay dediğim gibi ya lütfen hayvanlara zarar vermeyin. Gerçekten bak yapmayın ya. Hiç hoş değil bak. Hala aklıma orada. Yani yapmayın. Çok günah. Yani sevmiyor olabilirsin. Mesela benim bir arkadaşım hiç kedi canlı falan sevmiyordu. Beyzicim annem bir giriyorsun bir çıkıyorsun. Ne? Ne? Onunla ilgilenmemi istiyor evet. Sonrasında işte bize geldi. Daisy ile ondan sonra Mio ile yakınlaştı ve çok sevdi canlıları. İşte ne kadar güzel olduklarını korkuyordu. Tüm korkusunu yendi. Evet Mio sen eksiktin. Mio da geldi. Tüm aile buradayız şu anda. O kaşığın içindekileri sıyırıyorum şu anda. Evet. Bunu yapabileceğime inanıyorum. Bir de kapatalım. Tamamdır. Şimdi şöyle bir kıvamı oldu. Şimdi bunu ne yapıyorum? Yüzüme şöyle kaşığın tersiyle sürüyorum.
Yani siz kaşığın tersini, ondan sonra fırça falan da kullanabilirsiniz. Bu maskeyi banyodan sonra yaparsanız biraz daha yani biraz daha değil, hatta daha etkili oluyor. Sebebi de gözenekleriniz açılmış oluyor. Onun için. Ben burnuma biraz fazla sürüyorum. Şimdi şu maske biliyorsunuz ki maya üreyen bir bakteri. O yüzden cildinizdeyken ürüyorlar. Ve bunu yaparken de işte dolaşım sisteminizi hızlandırıyor. Çünkü hareket ettiği için kan dolaşım sisteminizi hızlandırıyor. O yüzden çok güzel ve özel bir maske. Şimdi şöyle ki siyah noktalarınızın, aknelerinizin fazla olduğu kısımlara sürüyorsunuz. Ve bebek poposu gibi bir cilt sizinle oluyor. Yani bu maskeyi çok güzel bir şekilde deneyebilirsiniz. Ben anneme de yapıyorum. Hem böyle moral de oluyor. Kendini çünkü herkes iyi hissediyor maske yapınca. Şöyle her yere de akıttım valla. Oh! Çeneme de sürüyorum. Böyle pelte olan kısımlarını daha çok burnuma sürdüm. Çünkü benim burnum sorunlu bir burun gerçekten. Yani ne yaparsam yapayım o pütürlenme tekrarlıyor. Yani ne yaparsan yap onu tekrarlıyor. Onun için bu durumu, yani bu maskeyi haftada bir yapabilirsiniz duştan çıktıktan sonra. Harika havlularımız ve maskelerimiz tabii ki dışarıya çıkmadan sürüyoruz. Şimdi ben nerelerime sürdüm? Burnuma sürdüm. Şu T bölgeme biraz sürdüm. Sonra yanaklarıma sürdüm. Çeneme sürdüm. Şu bıyık bölgeme sürdüm. Şu anda ne yapacağım? Bir dakika, çıkmak istiyor. Çık anneciğim. Çık. Çık çocuğum. Çık anne. Şu anda ne yapacağım? Biraz zaten maske yaptıktan sonra kuruması için 10 dakika bekliyoruz. 10 dakika sonra ılık suyla şöyle ovuştura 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 çıkaracağız. Çıkardıktan sonra da ben peeling yapıyorum. Ama istemezseniz yapmazsınız. Ben size şimdi o aşamayı da göstereceğim. Hem ürünü de tanıtmış olurum. Şurada organik kullanıyorum ama o peeling yapacağım şey organik olmayacak. Ama bir gün size peelingin, hatta organik bir peeling de paylaşacağım sizinle. Şöyle kaldı hatta bayağı. O yüzden kalanını hemen gidip anneme yapacağım.
Tamamdır. Şimdi bunu kurumaya bıraktım. 10 dakika sonra geleceğim. Güzelce şöyle ovuştura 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 çıkaracağız maskemizi. Sonrasında güzelce peelingimizi süreceğiz. Peelingimizi sürerken sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Sonrasında bebek poposu gibi parlak, ışıldayan, tertemiz, mis gibi böyle bir cildimiz olacak. Şimdilik görüşmek üzere. Tekrar geldiğimde açacağım, konuşacağız. Şimdi maskemizin kurumasını bekledim. Kurudu. Böyle kururken böyle hafif karıncalanmaları oldu, böyle kaşıntıları oldu. Sizde de olacak büyük ihtimalle. Böyle çok fazla kaşımamaya çalışın. Zaten 10 dakika sonrasında yıkayacağız yani. Ben hangi ürünü kullanacağım şimdi peeling için? Garnier'ın saf ve temiz peelingini kullanacağım. Hem böyle peeling için geçiyor, hem siyah nokta karşıtı, hem arındırıyor. Okaliptüs özü, çinko, salisilik asit içeriyor içinde. Yağlanma ve pürüzlere karşı diye geçiyor. Ben uzun süredir gerçekten bu maskeyi kullanıyorum. Memnun muyum? Memnunum. Yani en azından anlık bir kurtarıcı. O an en azından beni kurtarıyor. Şimdi güzelce yüzümü yıkadım. Hatta şey düşündüm maskenin kurumasını beklerken. Keşke size yüzümü, yani şu burun çevremi falan gösterseydim. Pürüzleri böyle en azından bir yağlanmayı, siyah noktaları bir görseydiniz. Sonrasında da maske yaptıktan, peeling yaptıktan sonrasını gösterdiğimde gerçekten büyük farkı görmüş olurdunuz. Ama bir dahakilerinde öyle yapacağız. Şimdi ne yapıyorum? Saçlarımı şu arkaya attırdım. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Başlayalım. Şimdi güzelce yıkadık. Yüzümüzü de şöyle kurulayalım ki peelingimizi sürelim. Bu arada maya maskesini yaparken su eklemiştim. O su biraz böyle ılık olursa daha iyi olur. Daha iyi çözünür. Sebebi de sıcakta daha iyi bakteriler ürüyor. O yüzden zaten yüzünüzün ısısıyla birleştiğinde peelingimi şöyle birazcık elime alıyorum. Bunu şeyle de yapabilirsiniz. Fırçayla da yapabilirsiniz. Ama ben peelingin elinizle yaptığınızda daha iyi etki vereceğine inanıyorum. Ne yaptım? Burnumun üstüne aldım. Şöyle dairesel hareketlerle şöyle şöyle yapıyoruz. Dairesel hareketlerle.
Göz altınıza çok getirmemeye çalışın bu gibi ürünleri. Çünkü göz altınızın derisi oldukça hassas bir deri. O yüzden şöyle ovuştur, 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 ovuştur. Harika bir cildin olsun. Şu anda malum evdeyiz. Vakit bol. Tabii ders çalışıyoruz. Şimdi hocalarım falan izler beni. Der ki Sude bunları yaparken dersleri ne yaptın? Dersimizde çalışıyoruz. Şöyle yapabildiğiniz kadar bıyık taraflarınızda yapın. Hem böyle olduğunda ölü derileriniz de böyle arınmış oluyor aslında. Cildinize atmış oluyorsunuz. Ben alın bölgeme yapmıyorum şu anda çünkü 2-3 tane aktif böyle bir sivilcem var. Yani sivilce gibi değil de böyle isilik gibi de. O yüzden oralara yapmıyorum. Dediğim gibi aktif sivilceniz olan, isiliğiniz olan yerlere yapmazsanız iyi olur. Yapıyoruz böyle. Ve güzelce temizleyeceğiz. Şimdi bunun temizlemesi gerçekten zor oluyor. Arındırması özellikle. Bunu yaptıktan sonra beklemenize gerek yok. Şimdi şöyle bunu yıkayacağım. Alalım. Allah su. Çıkartırken dairesel hareketlerle çıkartıyorum yine. Şimdi maskem güzelce arındı. Tekrardan şuraya yüzümü siliyorum. Tekrardan yüzümüzü sildik. Şöyle geldim. Şimdi göstereceğim zaten size. Şu tokamızı çıkartalım. Şöyle saçlarımızı. Çok kısa bir zamanda da saç maskesi, saç bakımıyla alakalı bir maske videosu atacağım. Şimdi şöyle göstermeye çalışayım. Gerçekten çok fark etti ya. İnanılmaz pürüzsüz bebek poposu gibi bir cildiniz oldu. Şöyle çok fazla ovuşturduğum için şu anda kızardı. Ama inanılmaz oldu. Eğer maskemi, sohbetimi, muhabbetimi beğendiyseniz ve beni sevdiyseniz, verdiğim bilgilerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.